Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on altı Aralık Pazartesi Bursa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Kusura bakmayın sevgili dostlar, ses, ses tonumda birazcık sıkıntılar var. Ee, özür diliyorum başta e, tüm yarış severlerden. Ee, yani yorumu yarından bırakayım dedim. Bugün mü baktım şöyle bir Bursa programına. Gerçekten öyle zor bir program var ki yani ben inanamadım. Çalışıyorum birinci koşuyla, yani yaklaşık üç saat oldu. üç saatten beri programın üstündeyim. Yani şu banko şu net kazanır diyeceğim, bir tane safkan çıkartamadım ama iki tane e, tuttuğum safkanlar var. E, yarın Bursa'yı çok ufak cüzi oynayıp geçelim diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Yani birinci koşu, ikinci, üçüncü, yani müthiş koşular bizleri bekliyor. Bakalım şans yanımızda olsun yarın. E, büyük ölçüde yarın arkada, hatta bugün e, görüştüm kendilerine. Abi dedi yarın belli olacak e, safkanları, şeylerini falan bakacağız. Ona göre yarın bir telefon trafiğine girip sizlerle e, yarın sağdan gelen duyum olarak e, atabilirim. Yarın havaya baktığım zaman bugün pazar günü hafif yağışlı geçiyor sevgili dostlar. Yarın parçalı bulutlu, yağış yok. Salı ve çarşamba da güneşli olacak diye e, gördük hava durumuna baktığım zaman. Bakalım yarın e, nasıl bir hava bizi, nasıl bir program, nasıl bir koşular bekleyecek hep beraber e, göreceğiz. Evet, yorumlara geçeyim. Benim tuttuğum safkanlar önde, iyi koşmasını beklediğim safkanları sizlerle buluşturmak istiyorum. Şart dört dişilere mahsus iki yaş İngilizler bin üç yüz kuma çıkacak. yedi safkanımız yer alıyor. Birinci altılı ganyanımız saatlerimiz on üçü gösterdiğinde startı verilecek. Evet, İstanbul'dan e, gelen bir safkan var. Gökhan Kocakaya'yla İstanbul'da zaten e, ilk yarışını bin iki yüz çimde kazandı. Gökhan'la zaten üç koşu gördü. Üçünde Gökhan'la e, koştu. E, yarın Bursa'ya gelecek. E, Kabukuma çıkacak. Benim Altınoğlu safkan ilk tercihim olacak. Sizlere önereceğim safkan. E, tabii ki burada Milayim Zeyno yaptığı son iki koşusu muhteşemdi. Etkili koşmasını bekliyorum yine. Etkili koşacaktır. E, Esin Güzeli şimdi Hişman Çizik'le e, son yaptığı bin iki yüz işinde gayet başarılı buldum. İyi koştu. dört nolu safkan etkili koşmasını bekliyorum. Mutlaka değerlendireceğim. Ve de burada iki nolu safkan Mustafa Çiçek'te kuponumda işaretleyeceğim. Yani dört safkana yer verdim. Yani yedi nolu safkan E, son yaptığı koşusunda müthişti. İlk defa kaba kuma çıktı Kocaeli'de. Kazandı. İstanbul Sentini'nde boy göstermişti. Harika kuş çıkarttı. Bir olsun. E, yani baktığımız zaman yani yazılacak safkan beş nolu safkan Tugay Alıcı'yla çok geri planda kalacak. Yarın kapalı kutu ne yapabilir bilmiyoruz ama altı üç dört, altı altı üç dört ve iki şeklinde oluşan bir sıralamam oldu birinci koşuda. Evet, geçelim ikinci koşu. Şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz kum yedi safkan yer alacak. beş ile Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, e, burada Red Candy biliyorsunuz e, son koşusunda bin iki yüzde çıktı, liderliği aldı ama e, Prince Efe Dilo'ya yakalandı. Prince Efe gerçekten çok etkili bir koşu çıkarttı, kazandı. E, biliyorsunuz sonra bir sekizinciliği var ama ben Adem Ceylan eşliğinde ilk defa piste çıkacak. üç ilk tercihim olacak. dört nolu e, Prince Halo İbrahim Sefa Söğütlü yüz on bir günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Etkili koşmasını bekliyorum. E, yine de Red Candy Muhammed Bilgin'le e, çıkıp liderliği aldığı takdirde bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirebilir. Kuponumuzda olması gereken bir isim olduğunu düşünüyorum ve de e, burada Ken A bir nolu Safkan Cem Altun'la kuponumda işaretleyeceğim. Son isim olacak. üç, dört, yedi ve bir ikinci koşu için sıralama. Evet, geçelim üçüncü koşu. Handikap on altı, üç ve Kore İngilizler bin dokuz yüz kum altı safkan yer alacak. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman büyük ölçüde yaptığı son e, koşuları İzmir çiminden sonra kuma çıktı, kazandı. Antalya iki bin yüze çıktı, kazandı. Gökhan'la ilk defa buluştu. iki nolu safkan benim ilk tercihim. beş ikinci tercih yapacağım isimlerden biri Ali Yıldız'la e, ilk defa buluştu. Etkili koşmasını bekliyorum. Bir nolu Rintintin bu aralar kendini çok unutturdu. Son yaptığı koşusunda Kocaeli'de şartlı beşte on beş yirmi boy gibi geç çıktı ama e, bir üçüncülük hanesine yazdırdı. Yarın dikkat edelim bu safkana. E, ve de burada dört nolu Rockhampton diyeceğim. Onur Yıldız eşliğinde dört, beş, pardon iki, beş, bir ve dört benim bu koşu için önerilerim bu şekilde oluşacak üçüncü koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap on yedi, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kum on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, e, ekürlerimiz bir ile on iki nolu safkanlarda ekürü olarak piste çıkacaklar.
Evet, e, burada baktığım zaman Argalı yani e, formda bir isim, yaptığı son koşusunu kazandı ama şimdi mesafe e, kısa gelir mi diye düşündüm. bin dört yüzde de ıslakta da kazanmışlığı olan bir safkan. E, yani burada baktığımız zaman e, yarış tempoya binecek, Yol Kıran olsun, e, Adalı Bey Yol Kıran biliyorsunuz e, iyi bir performans sergiledi. bin iki yüzde Kocaeli'de kazan, e, kazanan bir safkan Kadir Tokaçoğlu'na. Adalı Bey olsun, e, Ardahan olsun, yani on bir nolu Ulu Fırat olsun. Yani yarış bayağı bir tempoya binecek gibi görünüyor burada. E, ben tabii ki burada e, Argalı iki, üç, dört, e, burada on ve on bir nolu safkanları da ihmal etmeyeceğim. iki, üç, dört, on ve on bir benim bu koşu için sıralamam ikinci altılı gayrının başlangıç ayında yer vereceğim isimler. Evet, geçelim beşinci koşu meydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkacak, on iki safkan yer alacak. Evet, burada ben e, kendisini banko olarak tercih yapacağım. İlk çıktı İstanbul e, yarışında Özcan Yıldırım'la bin dört yüzde gerçekten çok rahat tempo. Özcan Yıldırım da bir tane bile kamçı vurmadı bu safkana. Sadece bir teşvik yaptı. E, Kendi Man e, kazanmıştı Vedat Abiş'te. E, o koşta güzel bir ikinciliğe yerleşti. Sonra yani kendi haline bıraktı. E, Bahama Mama geldi. Son anda onu yarım boyla geçti. Ama gerçekten çok diri girdi potaya. Ben ilk defa çıkacak Kabakuma, ilk defa geliyor Bursa'ya. İşman Çizik'te ben kazanmasını bekliyorum. Benim banko ismim olacaktır. Evet, ikili için yedi ve on bir nolu safkanlara dikkat diyeceğim ben. İkili için tercih yapacağım isimler sekiz, bankomuz beşinci koşuda. Evet, geçelim altıncı koşu, kısa vade altı üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum on dört safkan yer alacak. Evet, dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da koşuya baktığımız zaman yine e, tempolu girecek bir koşu. Ervan Nur büyük ölçüde alacaktır. Lazman bağlasan durmaz. E, kar yağdıran o da önlerde hamle yapacaktır. E, ben burada kuponumda Hızlı Veysel, geçen koşusunda zaten önerdiğim bir isimdi. Kazandı. İkinoğlu e, Koca Efe Ali Yıldız'la etkili koşacaktır. elli sekiz günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Mutlaka yazalım. beş nolu Biba ve de burada e, Hızlı Çocuk sekiz nolu Safkan Mustafa Çiçek'te yazmamız doğru olacaktır. Bu dört safkan yeterli gördüm. bir, iki, beş ve sekiz benim bu koşu için sıralamam.
Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşu şartlı dört dişiler mahsus üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum sekiz safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da Banko ismim olacak. Son yaptığı İstanbul işinde Akın Sözen'de kazandı. Ondan önce Kocaeli'de bin yedi yüzü kazandı. Bir tek tereddütüm kısa mesafede e, nasıl koşacak? E, bin iki yüzlere güzel bir performansı vardı İstanbul'da. Güzel koşmuştu. Ee, yarın koşuya şöyle baktığım zaman iki nolu Dalkermen, e, Del Carmen liderliği alacaktır. E, Kınalı Gir arkasına yapışacaktır. Tabii ki Bellamy Amore, e, Kürşat Yılmaz da bunları e, rahat bırakmayacaktır. Son virajdan sonra e, zaten e, güzel bir sprint atıp koşuyu kazanmasını bekliyorum. Zaten burada Del Carmen'le bir kere koştu, onu da geçti. Geri kalan safkanlarla ilk defa koşacak ama ben yine koşunun şanslı ismi olarak görüyorum. E, bir nolu safkanı Kürşat Yılmaz'a bank olarak değerlendireceğim. iki ve dört nolu safkanları da ikili için değerlendireceğim. İsimler yedinci koşuda bir nolu Bellamy Amore, Kürşat Yılmaz'la bankom olacak. Evet, geçelim bir diğer koşu sekizinci koşu şartlı beş dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kum dokuz safkan yer alacak. Evet, burada Yahya Beygül'ü yaptığı son iki performansı da gerçekten müthişti. Yine e, şanslı isim olacaktır üç. beş nolu Natural, Yahya Beygül'ün en ufacık hatasını affetmeyecek e, gördüğüm bir isim. Mutlaka kuponlarımıza yer vereceğim bir diğer isim ve de Altınoğlu Çam Sakızı Muhammed Mirbilgin'le buradaki sıralamam üç, beş ve altı, bu üç safkanla geçme planladığım bir koşu. Evet, geçelim dokuzuncu koşu meydan iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz kuma çıkıyor. on iki safkan yer alacak. üç ile beş nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, koşuya baktığım zaman yedi nolu Tonton yaptığı son koşusunda Bursa'da iyi bir koşu. Milayim Zeyno'nun kazandığı koşuda Bursa programında zaten birinci altının ilk ayağında olan bir safkandı. E, Tonton güzel bir ikincilik elde etti Muhammed Mirbilgin'le. Şimdi birazcık mesafe kısaldı aslında, uzuna daha yatkın gördüm ama tabii ki ilk tercihim olacak yedi nolu Tonton. sekiz nolu Safkan Ali Yıldız eşliğinde iki ve altı şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Son koşu için yedi, sekiz, iki ve altı benim sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, Bursa'dan aktaracağım Bursa programım bu şekildeydi sevgili dostlar. Gerçekten zor bir program. Eğer yarın herhangi bir duyum aldığımız takdirde arkadaşlar zaten demin de videomun başında dile getirdiğim gibi görüştük ama yarın bakalım nasıl bir sonuç, çıkan atı olabilir mi, olmayan e, olacak mı? Yani e, baktığımız zaman e, sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Tüm yarışseverlere şimdilik bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.